Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda flip kavramından bahsetmek istiyorum. Yani destekten dirence, dirençten desteğe dönüşen seviyeler. Bu şablon olarak şu şekilde. Şimdi yükselen piyasa için söylüyorum. Fiyat bu şekilde bir dalga bıraktı, yeni bir dip getirdi ya da bir dip getirdi. Grafiğin içinde yeni bir dip olmasa da olur, fark etmiyor. Bunun üzerine hacimli mum, tek bir mum da yalnız. Buradaki nüansımız bu. Tek bir mumda üzerine geçildikten sonra fiyat üzerine geçtiği mumun iğnesinin seviyesine geldiği zaman tepki alıyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Bu böyle şablon olarak gösterimi. Mum olarak gösterimi ise kabaca şu şekilde. Bunu grafiklerde de göstereceğim. Her zaman diliminde bu işlemi bulabilirsiniz bu arada. Şimdi mum olarak böyle düşen bir mumumuz var. Devamına gelen hacimle böyle yeşil tek bir mumda üzerine çıkıyor fiyat. Ve geri çekilmede bu mumun iğnesinden tepki alıyor ve yukarı doğru yoluna devam ediyor. Flip şu arada çizmiş olduğumuz, yani tepki aldığı alan flip seviyesi oluyor. Yani önceden burası dirençti, geçildi tek mumda, işte ondan sonra destek oldu. Yerde rol değiştirdi. Yani burada dikkat edilmesi gereken kendimce birkaç tane husus var. Onları belirttim. Bir, grafiğinize flip seviyeleri belirledikten sonra fiyat bu seviyelere belirledikten sonra fiyatın bu seviyelere geldiğinde tepkilerini gözlemleyin. Bunun örneklerini göreceğiz. Çünkü fiyat yukarı doğru çıkıyor ama ondan sonra tekrar aşağı doğru salınıyor. Hani direkt buraya emir atmanızı tavsiye etmem. Fiyatı ilk önce bir gözlemleyin. Stop loss seviyesi üzerine geçilen mumun, şuradaki mumun, üzerine geçilen mumun altında olmalıdır. Yani burada geçti. Biz burada baktık, tepkiyi gördük. İşleme girdik. Stop loss'umuz burada bu mumun altında uygun bir yerde, burası olduğu gibi konulabilir. Diğer bir madde, işlem aldıktan sonra TP seviyesi o anki trend yönüne göre uzun ya da kısa tutulabilir. Şimdi bu üç madde burada ne demek istediğimi örneklerde anlatacağım. Yani kısa kabaca şöyle söyleyeyim. Şimdi yükselen bir trendimiz varsa siz flip seviyesine geldiğinde short ya da long girmek istiyorsanız, mesela market iç yapıda şöyle bir şey yapmış olabilir. Şöyle yapalım. Şöyle ufak yapalım. Heh. Bu şekilde mesela kırmış olabilir. Siz flip bölgesini buraya belirlediniz. Fiyat buraya geldiğinde yukarı doğru sekebilir. Trend yönünde işlem alırsınız. Onda problem yok. Ancak nasıl diyeyim? Şu şekilde olursa mesela fiyat böyle kırdı. Siz flip bölgesini buraya işaretlediniz.
Böyle bir hacimli geldi. Flip bölgesini buraya işaretlediğiniz, buraya fiyat geldiğinde tepki alır ama işlemi kısa tutmanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü trendimiz yükselen yönlü. Buradaki üçüncü maddede anlatmak istediğim mevzu bu. Trendimiz yukarı yönlüyse aradaki işlemler bu tarz bir yakaladığınızda işlemi kısa tutmanızı tavsiye ederim. En kötü fiyatın bir önceki dip seviyesine kadar olur. Bunu örneklerle göstereceğim. Şimdi ben burada her zaman dilimde demiştim. 1 saat, 4 saat ve 15 dakikalıkta farklı coinlerde ben seviyeler belirledim. Şimdi onları göstereceğim. İlk önce Ethereum'un 1 saatte belirlediklerimden bahsediyorum. Bu arada bu seviye genelde yani dönüş yerlerine baktığınızda mümkün olan en dip ya da en tepe seviyeden yakalama imkanınız var. Flip bölgelerin çalışma yani etkisi bu kadar, bu derece etkili gerçekten. Yani gördüğünüzde zaten seviyede de şaşıracaksınız. Şimdi buradan başlayalım. Mesela şunu ben kırmızıyla belirtiyorum. Bu ayrı bir şey. Bunu kırmızıya belirtelim. Şimdi ilk örneğimiz burada mesela. Burada bir tane şurada belirleyelim. Şimdi buradaki seviye, şuradaki seviyede bahsedebiliriz. Buradaki seviye gördüğünüz gibi hacimli olarak kırılmış. Hacimli olarak geçilmiş. Fiyat buraya kadar geliyor. Şöyle işaretleyeyim. Fiyat buraya kadar geliyor. Ufak bir salınım yapıyor. Yukarı doğru dönüyor. Ben burayı işaretlemedim. Neden? Çok ufak bir hareket. Tamam, short girseniz para kazandırır ama önemli değil. Devamında buradaki seviye, burada hacimli mumla geçiliyor. Biz burayı flip olarak işaretledik. Ondan sonra dediğim gibi hareketleri gözlemliyoruz. Bakın hemen buradan tekrar aşağı giriyor. Bizi yanıltıyor. Ondan sonra flip bölgesinin çalıştığı çalışma şekline bakın arkadaşlar. Burada nokta atışı gelmiş. Neredeyse. Nokta atışı değmiş. Burada hemen hemen üzerine kapatmış. Yani çok ufak bir farkla yukarı çıkmış, sarkmış. Burada da neredeyse nokta atışı tekrar tepki alıyor. Burada her geldiğinde, baktığınız burada fake out var. Burada her geldiğinde işleme girip short işlem açılabilir. İşleme girip short girilebilir. Seviyeler dediğim gibi bir önceki dip seviyesi olur. Daha makuldür. Şuralar. Kabaca çiziyorum. TP seviyeleri. Mesela buradan girdiniz. Buralara kabaca buralara çizilebilir. Her neyse fiyat buraya kadar gelmemiş ama sizin tamamen kar marjınıza kalmış. Diğer örneklere bakalım. Mesela buradaki alanımız. Burada hacimli bir düşüş var. Soluksuz, hiç nefes almadan bir düşüş var. Bölgeyi işaretledik. Fiyat döndükten sonra buraya kadar aşağıdan yukarı döndüğünde buradan aldığı tepkiyi görüyorsunuz. Flip seviyemiz nerede? 1828. Fiyatın dip tepe noktası 1829. 1 dolar farkla buradan işleme girip tepki gördükten sonra tabii işleme girdiğinizde fiyat sizi nereye kadar götürmüş? 1800-800'e kadar, yani adet başı 30 dolara kadar bir short imkanı sağlamış.
Devamında burada bir örneğimiz var. Gördüğünüz gibi fiyat burada hacimli bir şekilde şu mumla, tek mumla kırıyor. Biz burayı işaretliyoruz. Fiyatı tepkisini görüyoruz burada. Burada ilk başta almamış. Ondan sonra bu mum geliyor. Bu mum kapanışına işleme girebiliriz. Şurada. Burada güzel bir tepki gelmiş. Mum kapanışına işleme girip 1830'dan işleme girdiğimizde 1860'lara kadar bir hareket yapmış. Ama bizim TP'miz burada ne olurdu? TP'miz garanti olsun diye bir önceki tepe noktası uygundur arkadaşlar. Şurası. Bir önceki tepe seviyesine kadar TP konup işleme kısa koşu işlem alınabilir. Devamında burada bir hareketimiz var. Marketimiz burada artık kırılıyor hacimli bir şekilde. Kırılmadan önce şurada bir flip seviyesi bırakıyor. Biz burada hareketimizi bekliyoruz. Burada işlemlere gireriz girmeyiz. O bize kalmış değil. Yani bize kalmış. Hareketleri gözlemle. Burada bir tane iğne atıyor. Devamında burada bir tepkiyi görüyor. Biz burada artık risk iştahınıza kalmış. Burada girebilirsiniz, burada girebilirsiniz. Ondan sonraki fiyatın tepkilerini görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyat nereye kadar düşüyor. Buradaki seviyemiz nedir? 1896'dan sonra fiyat haldır haldır aşağı doğru indi. Tabi buraya kadar şey yapamayız. Biz bir önceki dip seviyesini TP olarak alabiliriz. Burada neden bu kadar düşüş olmuş ona bakalım. Çünkü market burada artık yıkılmaya başladı. Burada bir low yaptı. Düşük tepe, düşük low. Burada artık marketimiz düşüş yönüne geçtiği için burada trend yönü short olduğu için, yani düşüş trendinde olduğu için o zaman TP'mizi daha çok uzun tutma imkanımız mümkün. Çünkü trend yönünde işlem açıyoruz. Buradan girilen işlemle bir önceki dip seviyesine kadar tutulabilir. Başka örneğimizde burada da aynı şekilde burada şu mumla hacimli şekilde kırılıyor. Fiyat dönüyor. Pat, neredeyse nokta atışı alıp tekrar aşağı doğru sallanıyor. Trend yönünde bir işlem açıyoruz, açmış oluyoruz. Bir önceki dip seviyesine kadar TP koyarsak başarılı bir şekilde TP işlemi sağlanmış oluyor. Şuraya kadar. Diğer örneklere bakalım. Bir tane daha örnek göstereyim burada. Şimdi burada da farklı bir örnek var. Şimdi flip seviyesi, yani şu bölgenin iptal olmanın bir tane kuralı var. 1 kırılır. 2 kırılır. Üçüncü kırılımından sonra artık bu TP'nin işlevi kalmaz. Yani flip bölgenin işlemi kalmaz. Burada da 1 kırılıyor, 2 kırılıyor, üçüncü kırılımı geliyor. Artık bu flip bölge bizim için geçersiz. Bunu çizmemize gerek yok. Şimdi burada şuradaki tepe şu mumla kırılmış. Devamında geliyor, gene tepkisini alıyor, güzel. Yani buradan da bir kar verebiliyor bize. Kırılıyor. Bir sonraki hareketine geldi, neredeyse nokta atışı şekilde tekrar tepki alıp aşağı düşüyor.
Buradaki flip de bu şekilde çalışmış. Yani gördüğünüz gibi hareketler çok kısıtlı. Neredeyse dip seviyesini yakalama ya da tepe noktasını yakalama imkanınız mümkün. Flip seviyelerini doğru belirlediğiniz takdirde. Başka bir şey var mı? Daha da geçmişi vardı. Onların detayına girmeyeceğim. Şimdi farklı zaman diliminde farklı coin'den bakmak istiyorum. Mesela OP. Benim favori coin'lerimden, takip ettiğim coin'lerden bir tanesi. Şimdi bunu da 4 saatlikten ben işaretledim. Şimdi 4 saatte gördüğünüz gibi buradaki seviye hacimli bir şekilde kırılıyor. Ben iğneleri çizdim. Flip bölgeyi. Fiyat buradan düştüğünde stop noktası ne demiştik? Kırılan iğnenin alt noktası. Üzerine geçilen mumun dibi. Yani stop'u tahminen şuralara bir yere konur. Ve fiyatı bekleriz. Gördüğünüz gibi bizi fiyat stop etmeden biz burada işleme giriyoruz. Kaç seviyesinde? Tabii tepkiyi gördükten sonra. 1.18 seviyesinden giriyoruz. Fiyat 1.25'lere kadar gidiyor. Vadeli işlemlere girdiğinizde gayet başarılı, tatminkar bir kar bırakan bir işlem olur. Aynı şekilde burada fiyat hacimli şekilde kırıyor. Tek mumda üzerine geçiyor. Flip bölgemizi işaretledik. Pat. Burada gördüğünüz gibi nokta atışı neredeyse. Çok ufak bir fark var. Tepkiyi görüyor ve fiyat yukarı doğru gidiyor. Burada çok güzel bir kar. Bu mum kapanışına girseniz dahi 59'da fiyat 1.72 seviyelerine kadar gidiyor. Bizim hedefimiz ne olur zaten? Bir önceki tepe dediğimiz bu seviye olduğundan biz burada güzel, başarılı bir işlem alınıyor. Adet başı neredeyse 20 centlik bir kar işlemi mevcut. Başka bir örneğimiz var mıydı burada? Burada var. Şimdi ne diyorduk? Bir kere kırıldı, iki kere kırıldı. Üçüncü kırılım olduktan sonra işlem olurdu. İşlem iptal, flip bölgesi iptal olurdu. Burada şu mumla hacimli şekilde kırılıyor. Şuradaki mumla. Çizdik. Fiyatı takip ettik. Fiyat aşağı düştü. Burada gördük. Burada short'u dilersek açabiliriz. Hani burada kaçırdık diyelim. Fiyat tekrar buraya geldiğinde gördüğünüz gibi kaç seviyesi bu? 2.81. Fiyat tekrar buraya geldiğinde ise 2.83'ten tekrar aşağı dönüp yıkılmaya başlıyor. Burada da short mantığında olduğu için market short düşüş trendine girdiği için TP'mizi uzun tutabilirdik isteğe bağlı olarak. Ama biz gene garanti olsun diye TP'mizi bir önceki dip seviyesine tutuyoruz ve burada da başarılı bir TP işlemi sağlanıyor. Ondan sonra 4 saatteki bir örneğimiz de bu. Son örneğimiz. Buradaki yükseliş hareketimiz tek mumla alan geçiliyor. Tepe kırılıyor. Flip'i işaretliyoruz. Takip ediyoruz flip'in bölge gelmesini.
Geliyor, fiyat aşağı doğru iniyor ve burada güzel bir tepki geliyor şu mumda. Tepki geliyor. Biz mumun kapanışına dahi girsek, zaten flip bölgesinde kapanmış. Kapanışına dahi girsek 1.82'den ondan sonraki hareketi görüyorsunuz. Dileyen bu tepede tutabilir, bu tepeye tutabilir, dileyen buraya kadar taşıyabilir. Burada da gayet güzel, başarılı bir işlem sunmuş bize. Onun dışında 15 dakikalık işlemden BTC grafiğine bakacağım. 15 dakikalık işlemden açalım. Şimdi 15 dakikalıktaki örneklerimiz kaç tane varmış? Bakalım. 6 tane örnek belirlemişim. 6 tane ama bunun 5 tanesini görebildim. Diğeri nereye çizdim hatırlamıyorum açıkçası. Şimdi fiyat burada yıkılıyor tek mumla. Çizdik flip bölgeyi. Bir tepki aldı, iki tepki aldı. Mum kapanışına short'a girsek bir önceki dip seviyesi burası. Bizim TP noktamız olur. Nokta atışı TP'den girer, işleme paramızı alır, çıkarız. Diğer örneğimiz. Burada kısa bir işlem olmuş. TP'de flip'i çizmişiz. Hacmi yakaladık. Hareketi gördük. Nokta atışı buradan tepki almış. Fiyat yukarı doğru kısa bir işlem yapmış. Kaç dolarlık? Yani 15 dakikada zaten çok da uzun bir kar marjı beklenmez. 150 dolarlık bir işlem gelmiş. Risk entry yapanlar dipten aldı. En dip noktadan aldı. 150 dolarlık hacmi işlemi cebine koydu arkadaşlar. Burada bu şekilde yapanlar bunları kaldırdı götürdü. Diğer taraftan buradaki tek mumla işlem geçiliyor. Seviye geçiliyor. Çizdik. Tepkileri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tane nokta atışı var neredeyse. Burada hemen hemen başında bir tepki var. Fiyat yukarı doğru gidiyor. Yarılıyor. Bir, ikinci defa kırılıyor. Üzerine çıktığında burada bir istisna olmuş işte arkadaşlar. Üçüncü defada iptal olur demiştik. Burada gelip nokta atışı çalışıyor. Fiyat ondan sonra tekrar yukarı doğru yoluna devam ediyor. Burada kuralımızı esneten bir istisna olmuş. 1, 2, 3. Üçüncü kırılımdan sonra burası iptal oluyor. İleride çalışmış mı? Tabii fiyat bir daha oraya gelmiyor. Onun tabii zaman dilimlerine bakmak lazım. Ne kadar çalışmış mı, çalışmamış mı? Devamında başka örneğimiz var mı? Buradakine bakıyoruz. Fiyat burada tek mumla kırılıyor. Tek mumla kırıldıktan sonra fiyat geliyor, tek seviyeye yaklaşıyor. Kaç seviyesi bu? 30.230. Fiyat nereden dönmüş? 30.251. Yani dileyen bu hareketi görür. Hareket bölgeye yaklaştığında bu tepkiyi gördüğünde işleme de girebilirsiniz. Mum kapanışından sonra 30.415'ten fiyat 31.000 lira gitmiş. Bu işlemi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ha, burada garanti olsun diyenler, ben garanticiyim şahsen. Fiyat flip bölgeye değmeden yukarı çıktığı için Ben bu işleme girmezdim. Ama gördüğünüz gibi arada 254'te 229, 24 dolar bir farkla işleme dahil olunabilirmiş. Başka örneğimiz var mı? Burada aynı şekilde işlem devam ediyor. Burada bir hafif sarkma var. Bizi stop ediyor mu burada? Ona bakmak istiyorum. Bunun dip seviyesi burası. Biz de bir tık altını koyacağımız için, şuralara koyacağımız için bizi stop etmeden tamam işleme giriyor. Problem yok. Aynı şekilde fiyat geliyor. Tepkileri görüyorsunuz. Burada çok üst hemen üstünden gene aynı şekilde tepki alıyor ve fiyat yukarı doğru gidiyor. Bize 15 dakikada kısa koşu kar marjı bırakıyor arkadaşlar. Şimdi bu konuyla anlatacaklarım bu kadar. Bu konu flip konusu. Sadece seviye olarak bahsettim. Flip konusu yani flip demand ve arz bölgeden, flip arz ve talep bölgeleri olarak bir video daha gelecek. Bu konuyu da bu şekilde parçalı olarak anlatacağım. Devamında son bir videomuz olacak. Hani eğitimler öncesi, dersler öncesi. Son bir videomuz olacak. Onun dışındaki analiz videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Flip konusunda, flip seviyesi konusunda anlatacaklarım bu video için bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.